Bir ok attım. Padişah şehzadenin haline baktıkça kahroluyordu. Gün gelip tacını, tahtını bırakacağı oğlu böyle mi olacaktı? Ne ok atmayı bilirdi, ne kılıç kullanmayı. Ne devlet işlerine merakı vardı, ne askerliğe. Ne iki çift laf edebilirdi, ne de söyleneni anlardı. Kendi halinde aylak aylak dolaşan, çoluk çocukla oynamaktan başka bir şey bilmeyen, zayıf, çelimsiz, beceriksiz bir tipti şehzade. Ama bu böyle devam edemezdi. Ne yapıp edip bu çocuğu adam etmenin bir yolu olmalıydı. Ve adam da bu yolu bulmalıydı. Memleketin en büyük alimlerinden birini çağırdılar. Padişah buyurdu. Bakasın hoca dedi. Sana bir talebe. Eti senin, kemiği benim. Şehzadeliğini bir kenara koyacaksın. Ne yaparsın? Nasıl yaparsın? Bilmem. Tam bir padişah gibi yetiştireceksin bu çocuğu. Sana üç yıl kadar müsaade. Oldu ne ala ama olmadı kelleni alırım demiş. Şimdi kara kara düşünme sırası alime gelmişti. Mümkün değildi bu iş. Üç senede bir fare aslan olurdu. Hatta bir kurbağa kartal olurdu belki ama bu çocuktan adam olmazdı. Allah Azze ve Celle'ye sığındı. Gününü, gecesini şehzadeyi adam etmeye adadı. Ne yaptıysa olmuyordu. Üç yıl neredeyse bitecekti ama bir karış mesafe alamamışlardı.
Bir can değil mi hepsi? Verip kurtulayım dedi sonunda. Bu çileyi çekmektense. Günler ayları kovaladı. Aylar yılları. Ve göz açıp kapatıncaya kadar üç yıl doldu. Tam şehzadeyi padişaha teslim etme günü geldiğinde sarayın önüne yüksekçe bir yer yapıldı. Eğitimini tamamlayan şehzade oradan halka hitap edecekti. Aşağıda büyük bir kalabalık. Merak içinde şehzadelerini görmek için bekliyorlardı. Yukarıda ise padişah, vezirler, saray erkanı ve zavallı alim konuşmayı dinleyeceklerdi. Nihayet şehzade hazırlanan yüksekçe yerin ortasına kadar geldi. Aşağıdaki kalabalığa baktı. Zaten heyecanlıydı. Bir kat daha arttı heyecanı. Babası vardı, sonra vezirler vardı, sonra alimler. Ne yapacağını, ne söyleyeceğini hepten unuttu. Eliyle bir şeyler anlatmak ister gibi garip işaretler yaptı. Yutkundu ve sonunda bir ok attım, kebap oldu deyiverdi. Birden ortalığı bir sessizlik kapladı. Halk bunun ne demek olduğunu anlamaya çalışıyordu. Saray erkanı şaşkındı. Padişah alime bakıyordu. Kellenin gideceğini fark eden alim orta yere geldi ve dedi ki: Şehzadem öyle uzun sözü sevmez. Ne anlatacaksa özlü bir şekilde anlatır. Dediği şu ki, en son ava gittiğimizde kimsenin vuramadığı bir ceylanı ilk atışta yere serdi şehzadem. Sonra da kebap edip afiyetle yedik dedi. Bu açıklama üzerine padişah çok memnun oldu. Halk alkışlamaya başladı. Saray erkanı mutluydu. Olan biten karşısında biraz da kendine güveni gelen şehzade bu kez daha yüksek bir sesle kalabalığa dönüp bağırdı. Bir ok attım, göl oldu. Halk alkışlamaya başladıysa da padişahın ciddiyetini görünce vaveyla'yı kestiler. Herkes bir anda alime döndü. Bakalım şehzade bu sözü ile ne anlatmak istiyordu? Herkesin kendisinden bir yorum beklediğini gören alim yine öne çıktı. Can tatlıydı tabii. Bir açıklama yapmak lazımdı. Dedi ki, şehzademin anlattığı şu ki, şehrimize su getiren ırmağın önünü bir kaya kapatmıştı. Şehzadem yayını gerdi gerdi, bir atışta kayayı iki parça etti. Böylece bizler susuzluktan kurtulduk dedi. Bir alkış tufanı daha koptu. Alim alnındaki terleri sildi. Bir defada kelleyi kurtarmıştı. Bu ikinci oluyordu. Padişaha bakıp tebessüm etmeye başladı. Sonra herkes gibi şehzadenin ne söyleyeceğini beklemeye koyuldu.
Şehzade durumundan memnundu. İyice coştu. Ellerini havaya kaldırdı ve son sözünü söyledi. Bir ok attım, aşure oldu. Sessizlik. Her taraf sessizlik. Sinek uçsa kanadı duyulacak. Bütün bakışlar yine alimin üzerinde. Ama o bir açıklama yapmak yerine padişaha doğru yürüdü. Önüne varıp diz çöktü. Eliyle kafasını işaret ederek. Hünkârım dedi. İşte başım. Ferman sizindir. Yalnız şu serseriye bir sorun. Attığı ok nasıl aşure olmuş bir de ben bileyim. Evet kıymetli dostlar. Bir kıssadan hissemizi daha sizlerle beraber paylaştık. Kıymetli dostlar, bu tarz videolarımızın devamı, kıssadan hisselerin, sohbetlerin devamı için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu şu anda durdurup kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum kısmında da bu kıssadan ne pay edindiniz bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Efendim, ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola, cümleten hepinizi emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.